Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yeni bir duyuru videosuyla beraberiz. E, ben Doktor Gaming T R'den Doktor Creeper. E, bu duyuru videosunda e, sizlere neden böyle G T A yani Grand Theft Auto Vice City videoları niye gelmiyor diye sorularınız ulaştı bana. E, işte onu cevap, cevaplamak istedim. E, bu aralar biraz yoğunum. İşte okullar filan. Bir de tatile gideceğim. İşte iki hafta tatilimiz var. Tatile gideceğim. İşte biraz yoğunum anlayacağınız. İşte fazla video atamıyorum. Ama işte tatile gidince de artık da havuzun başından da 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 diye video çekip atamayacağım. İşte öyle yani, o yüzden bunu da söylemek istedim. <clears throat> ee, böyle arkadaşlar, o yüzden gelmiyor videolar. Ama elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Geri döndüğüm gece veya ya ertesi gün işte sabahı G T A bölümü gelecek. İkinci bölümü gelecek. Ama bir şey söylemek istiyorum. Ben ee, sizinle birlikte Free Roam yaptıktan önce Grand Theft Auto'ya başlamıştım. Birkaç görevini yapmıştım. O Free Roam bölümünden sonra birkaç görev daha yaptım. Eee işte çünkü video çekerken kasıyor diye zorlanabileceğim görevler vardı. İşte onları ben geçtim diyelim. İşte kolay görevler ne varsa onları çekeceğim. Çünkü e, video çekerken çok kastığı için mesela o helikopter görevini falan yapamazdım. Zaten üç kere yapamadım. üç, dördüncü kere yaptım. E, böyle arkadaşlar. İşte videolara elimden geldiğince koymaya çalışacağım. Ee, bugünlük bu kadar. Bu duyuru videosu da böyle olsun istedim. Ee, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.